Arkadaşlar merhaba. Bugün PancakeSwap üzerinde konuşacağız. Buraya nasıl BNB'lerinizi aktarıp nasıl çekebileceğiniz, orada aktardığınız BNB'leri nasıl değerlendireceğiniz üzerinde duracağım. Şimdi arkadaşlar bazıları şu soruları soruyor. Şey ne kadar güvenilir diye bu PancakeSwap. Çünkü bakan insanlar görüyor ki kullanan insanlar olsun, uzaktan takip eden insanlar olsun, çok yüksek getirileri var. Hani insan biraz şüphe ediyor. Şahsen ben de öyle şüphe ediyordum ama şimdi şöyle bir mevzu var arkadaşlar. Bildiğiniz gibi piyasalarda markalaşma diye bir şey var. Eğer Apple kullanıcısıysanız <laughs> neyse anladınız siz. Apple'ın müşteri temsilcileri olsun, işte teknik iletişimler olsun, destekler olsun, bilirsiniz arkadaşlar. Müşterisini asla şey yapmaz yani haksız çıkarmaz. Her türlü yardımda bulunur arkadaşlar. Neden? Çünkü o bir marka olmuştur artık. Adına leke sürülsün istemez. Aynı şekilde arkadaşlar kriptolarında Apple gibi Binance diye bir markası var. Bu borsa, bu marka adına leke getirmeyecek bir borsa. Şahsen ben de çok şüphe ediyordum ama öğrendiğim kadarıyla, yani gördüğüm kadarıyla baktım ki Binance'le ortaklaşa çalışıyorlar bir platform. O yüzden artık güvendim. Ben paramı attım için arkadaşlar kazancımı da sağladım. Allah'a şükür çok güzel de paralar kazandık. Şimdi soruyorlar bana sen nasıl yaptın, biz nasıl yapacağız diye arkadaşlar bunu göstereceğim. Öncelikle sıfırdan anlatacağım arkadaşlar. Yani hiç piyasayı bilmeyen, normal yolda giden bir insanın bu işe girdiği gibi anlatacağım. Öncelikle arkadaşlar açıklamalardan Binance komisyon indirimli referansımdan üye olduğunuzu varsayıyorum. Üye olduktan sonra uygulamayı indirdiniz. Kimlik doğrulamanızı yaptınız arkadaşlar. Kimlik doğrulamasını da buradan yapıyorsunuz gördüğünüz gibi. Burada doğrulandı yazıyor. Siz buradan doğrulayacaksınız. Bunu da yaptınız. Ondan sonra üst kartlara şuraya, yani şuraya ben şey bırakırım arkadaşlar. Nasıl para atacağınızı bırakırım. Oradan para yüklediniz arkadaşlar. Yüklediğiniz para nereye gelecek? Spot hesabınıza gelecek arkadaşlar. Peki geldikten sonra ne yapacağız? Nasıl yapacağız? Öncelikli olarak arkadaşlar buradan piyasalara geliyoruz. Buradan dolar olarak attığınızı varsayıyorum. BNB yazıyoruz arkadaşlar. Yani USDT attığınızı varsayıyorum ki o videoda da USDT göstermiştim. Buraya geliyoruz arkadaşlar.
Üzerine tıklıyoruz. Al diyoruz. Elimizde spotta USDT olduğunu varsayıyorum. Al dedikten sonra arkadaşlar buradan %100'ü seçiyoruz. Bu ne demek? Spot cüzdanınızdaki USDT'nin ne kadarıyla alım yapmak istiyorsunuz diyor. İsterseniz buradan fiyatı belirleyebilir. Yani bak şu anki olduğu gibi şu an mesela kaçtan? 300'den alım emri girmişler. 299'dan. İster buradan fiyat ayarlarsınız. Ben 295'e gelince almak istiyorum dersiniz. Yazarsınız böyle. Yine seçersiniz paranızın %100'ünü. Ne olur arkadaşlar? Burada gördüğünüz gibi açık emirlerde altta görünür. Oraya geldiğinde alım yapar. Ki eğer gelirse. Yok ben bunlarla uğraşamam, benimki anında olsun derseniz piyasa emrine tıklarsınız. Direkt burayı %100 yaparsınız. Anında alınmış olur arkadaşlar. Yani en düşük satıcıdan onun yani şurada 299 99 84'ten alım yapar arkadaşlar. Peki ondan sonra ne yapacağız? Cüzdana tıklayacağız arkadaşlar. Cüzdanda gördüğünüz gibi böyle BNB yazacak burada. Yani USDT olmayacak artık. Şimdi çekim yapacağız arkadaşlar. PancakeSwap kullanmak için BNB'nin Trust Wallet cüzdan diye bir cüzdan var. Onu kullanacağız arkadaşlar. Cüzdan bu. Bunu indireceksiniz. İndirirken bazı kayıt olma aşamalar var. Size şey verecek arkadaşlar. Onun adı neydi? Girerken böyle 10 tane mi 15 tane mi kelime verecek. Onu sırasıyla kaydedin. Resmini çekin, bir yerlere saklayın. O sizin giriş şifreniz arkadaşlar. O olmadan asla bu uygulamayı kullanamazsınız. Erişim sağlayamazsınız. Bunu da yaptık. Bunu yaptıktan sonra ne oluyor? Gördüğünüz gibi böyle bir ekran karşılayacak sizi arkadaşlar. Buradan Smart Chain yazan sekmeye tıklayacağız. Tıkladıktan sonra arkadaşlar buradan al sekmesine tıklayacağız. Al dedikten sonra böyle bir ekran geliyor. Buradan kopyala diyeceğiz arkadaşlar. Adresi kopyaladık. Hemen Binance'e yeniden geldik. Geldikten sonra buradan gördüğünüz gibi burada sizin BNB'lerinizin olduğunu varsayıyorum. Buradan çekme dedik arkadaşlar. Kripto. Elinizde zaten burada başka coinler varsa buradan BNB'yi buluyorsunuz arkadaşlar. BNB coin'i seçiyoruz. Seçtikten sonra adresi buraya yapıştırıyoruz. Yapıştırdıktan sonra ağı BEP20 seçiyoruz arkadaşlar. Çünkü Smart Chain'i bir platform olarak düşünürsek bu BEP20 ağıyla çalışıyor. Bunu kesinlikle seçiyoruz arkadaşlar. Seçtikten sonra Max'a tıklıyoruz buradan elimizde olan tüm BNB'yi çek diyoruz. Benimki çekmiyor. Neden? Çünkü en az çekim miktarı 0.01 BNB. Bunu çektikten sonra arkadaşlar artık Binance'le işimiz bitiyor.
Şimdi Trust Wallet cüzdan arkadaşlar. Çektiğimiz zaman ana sayfada yine böyle bir ekran sizi karşılayacak ama bu sefer bu Smart Chain'in içinde gördüğünüz kısımda şu anda işte 00932 BNB diyor. Sizin çektiğiniz miktar burada olacak arkadaşlar. Burayı bir platform olarak düşünüyoruz. Bunun içinde BNB'miz var. Farklı bir şeye dönüşmedi henüz. Şimdi buradan sonra ne yapacağız arkadaşlar? Buradan sonra bu gördüğünüz şurada Apps yazan kısım var. Buraya tıklıyoruz arkadaşlar. Tıkladıktan sonra aşağı doğru iniyoruz. İndikten sonra Smart Chain yazısının altında PancakeSwap'a tıklıyoruz arkadaşlar. Yüklenmesini bekliyoruz. Şimdi önce burayı gösteriyorum, sonra çevirmeyi göstereceğim ki kullanacağınız şeye göre çevirin. Sonra arkadaşlar sizin burada nerede ya? Şimdi görüyor musunuz ekranda <laughs> bilmiyorum. Şu kısımda şurada burada arkadaşlar sizin cüzdanınız aktif olmayacaktır büyük ihtimalle. Buradan siz connect deyip bu cüzdanı aktif ediyorsunuz. Yani PancakeSwap platformuyla arkadaşlar Trust Wallet cüzdan hesabınızı birleştiriyorsunuz arkadaşlar. Birleştirdikten sonra buradan çıkıyoruz. Ondan sonra arkadaşlar buradan 3 noktaya tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra Farms ve Pools sekmeleri var arkadaşlar. Farms'a tıklıyoruz. Şimdi buradaki göstereceğim tercihi siz yapacaksınız. Hangisini elinizde tutmak istiyorsanız, hangi coin'e güveniyorsanız mesela. Çünkü burada stake ettiğimiz zaman burada kalacak coin kullanamayacağız. Ona göre seçiminizi yaparsınız siz. Yüklenmesini bekledik arkadaşlar. Geldi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada farklı seçenekler var. Ne gibi seçenekler var? Cake ve BNB yazıyor şu kısımda. Bu gördüğünüz kısımda ne diyor? Burada yani bu bölgeye, bu kısıma sadece Cake ve BNB stake ederek getiri sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Burada Swing GP diye bir token var. Onunla BNB ikisini aynı anda stake etmeniz gerekiyor. Burada Berry BNB. Burada ZBNB ikisini beraber stake ederek arkadaşlar kazanç elde ediyorsunuz. Ne kazanacak mısınız? Burada Cake Earn It diyor. Yani siz bu ikisini stake ettiğiniz zaman arkadaşlar size faiz olarak onun karşılığında Cake Coin verecek arkadaşlar. Pancake Token. Bu kısım böyle arkadaşlar. Yok ben bununla uğraşamam derseniz Yine 3 noktaya tıklıyoruz. Ben kendi kullandığım kısmı göstereceğim sizin için. Pools kısmı var arkadaşlar. Burada sadece tek bir coin stake ediyorsunuz. Ettiğiniz coin'de stake ettiğiniz coin'le istediğiniz coin'i madenciliğini yapıyorsunuz diyeyim arkadaşlar. Onun kazanıyorsunuz. Gördüğünüz gibi Jake House var arkadaşlar. Burada Apro ve Jake yazıyor. Gördüğünüz gibi bu ne demek? Buraya Jake yatır demek arkadaşlar. Buraya yatırıyorsunuz. Ben yatırmışım. 27 tane Jake yatırmışım. 0.08'de getirmiş mesela. Buraya Jake yatırarak Jake kazanıyorsunuz arkadaşlar. Jake token. Buraya Swing gibi havuz diyor. Bu coin'i yatırarak bu coin'i kazanıyorsunuz yine aynı şekilde. Burada Berry havuz diyor. Burada Jake yatırarak Berry kazanıyorsunuz arkadaşlar. Burada Jake yatırarak Berry kazanıyorsunuz, Jake token. Ben dediğim gibi en üsttekini kullanıyorum. Aşağıda daha çok yani getirisi yüksek olan bir tane daha vardı. Yani seçip beğenip yapabilirsiniz arkadaşlar. Buraya herhangi birinin Apro ve Jack deyip cüzdanınızdakini seçerek şey yapabileceksiniz arkadaşlar. Ama hemen yapmayın. Size önemli birkaç şeyden bahsedeceğim. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar burada komisyon alması gerekiyor. Biz şimdi en son ne yapmıştık? BNB olarak cüzdan atmıştık arkadaşlar. Bu BNB'yi CK dönüştürmeyi göstereceğim size. Dönüştürdükten sonra da nasıl stake edeceğinizi burada göstereceğim hemen. Şimdi buradan çıkıyoruz. Çarpıya bastık. DEX yazan kısma geldik arkadaşlar. Ok işaretlerinin olduğu. Şimdi böyle bir ekran bizi karşılıyor. Burada diyor ki arkadaşlar, elinizde olan BNB'yi CK dönüştür diyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bakiye 0.0093. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Smart Chain'in içinde bulunan BNB'lerimizi gösteriyor. Burada bizim 0,09 BNB'miz varmış. Burada %100'ünü seçerek mesela takas diyerek bunu CK dönüştürebiliyorsunuz. Ama dikkat etmeniz gereken çok önemli bir husus var arkadaşlar. BNB'lerinizin tamamını dönüştürmeyeceksiniz. Neden dönüştürmeyeceksiniz? Siz burada dönüştürmüş olduğunuz Jake token'ı, burada dönüştürmüş olduğunuz Jake token gerek burada stake etmek olsun, gerek kazandığınız ödülleri toplamak olsun bir komisyon ödeyeceksiniz. Bu komisyon arkadaşlar bu Smart Chain'in içinde bulunan BNB ile ödeyeceksiniz. Burada yani bir işlem hacminize göre ben şahsen 300-400 Daha doğrusu 1000 dolara yakın bir işlem yapıyorum burada. Bundan işte 10 dolarlık BNB bırakıyorum içinde. Şu an hiç kalmamış. Bu yüzden ne çekim yapabiliyorum ne diğer tarafa atabiliyorum. Cumartesi pazar olduğu için de ekstra BNB atamıyorum. Siz bu hataya düşmeyin arkadaşlar. Burada 10 dolar 15 dolarlık BNB kalsın arkadaşlar kullanamayacağınız. Yani burayı dönüştürürken burada bir tık bırakın arkadaşlar. Hepsini dönüştürmeyin. Bastık, dönüştürdük. Dönüştürdükten sonra tekrar Apps'e geldik. Geçmişte burada görünüyor arkadaşlar. Siz yine de aşağıdan seçelim. Smart Chain'in altında Pancake'e tıkladık. Yükleniyor arkadaşlar. Yüklendikten sonra işte burada stake ederek bu sayfada artık kazanmaya başlayacaksınız. Dediğim gibi o gösterdiğim bölgeden de kazancınızı sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Kazancınızı sağladık, çekiminizi yaptınız. Peki geri kazandık veya işimiz ters gitti. Stake ettiğimiz token'ı geri çekeceğiz. Bunu nasıl yapacağız arkadaşlar? Bunu şu şekilde yapacağız. Aynı bu şekilde arkadaşlar buraya geldiğiniz zaman stake ettiğiniz bölümden stake'inizi çıkarmanız gerekiyor arkadaşlar. Hemen göstereyim. Benim mesela Pulse'da vardı. Yine bunu da çıkarmak için belli bir komisyon ücreti BNB alacak. O yüzden orada bir 10 dolarlık 15 dolarlık bırakın arkadaşlar ki zor duruma düşmeyin <laughs> benim düştüğüm gibi. Benim bitmiş orada, unutmuşum. Şu anda ne çekim yapabiliyorum ne bir şey. Mecbur pazartesiyi bekleyeceğiz. Burası şimdi yüklenecek arkadaşlar. Neyse yüklenmeden anlatayım. Burada Unstake Cake yazacak arkadaşlar. Şu Approve Cake yazan yerde oradan alacaksınız. Stake'inizi bitireceksiniz. Bitirdikten sonra buradan çıkacaksınız. Cüzdana tıkladığınız zaman burada görünecek arkadaşlar. İşte Cake token'ınız bu şekilde görünecek, bende göründüğü gibi. Benim 15 tane Cake token'ım varmış. Bunu da arkadaşlar çekmek için yine DEX'e geleceğiz. Burayı ters çevireceğiz arkadaşlar. C2 BNB'yi çevireceğiz. Çevirdikten sonra yine cüzdana tıklayacağız. Smart Chain'e tıklayacağız arkadaşlar. Gönder diyeceğiz. Alıcı adresine de hemen Binance'e geleceğiz arkadaşlar. Binance'den sıfırdan gireceğiz ekrana. Cüzdana tıklayacağız. Yatırma diyeceğiz arkadaşlar. <laughs> Talebi reddedildi diyor. Neden böyle oldu?
İnternetten mi acaba? Neyse arkadaşlar, buradan çekme diyeceğiz. BNB'yi bulacağız. BNB'yi bulduktan sonra BEP20 yazan ağa tıklayıp oradan çıkan cüzdan adresimizi alacağız. Buraya kopyalayacağız. Aynı yatırırken BEP20'yi kullandığımız gibi çekerken de BEP20'yi kullanacağız arkadaşlar. Neden BEP20'yi kullanıyoruz? Çünkü bizim paramız arkadaşlar bu platformun içinde. Hangi platformun içinde? Bu Smart Chain yazan platformun içinde arkadaşlar. O yüzden BEP20'yi kullanacağız. BEP20 ağını alacaksınız. Buraya yapıştıracaksınız. Alıcı adresine miktarı seçeceksiniz. Devam diyeceksiniz arkadaşlar. Paranız Binance hesabınıza geçecek. Video bu kadardı arkadaşlar. Biliyorum birçoğunuza karmaşık gelecek ama her şeyi adım adım dinlerseniz, yaparsanız başaracaksınız <laughs> arkadaşlar.